Yerinde yaşat, kısırlaştır aşıla, yerinde yaşat.
Hayvanları Koruma Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanuna tepki gösteren yaşam hakkı savunucuları tüm Türkiye'de eş zamanlı olarak basın açıklaması yaptı. Edirne'de de Kent Konseyi, 22 Dosteli Derneği ve EDS Hayko Derneği öncülüğünde gerçekleştirilen basın açıklamasına çok sayıda yaşam hakkı savunucusu katılım gösterdi. Yaşam hakkı savunucuları adına açıklama yapan 22 Dosteli Derneği Başkanı Tomris Gizem Çokgezer, Anayasa Mahkemesi yasayı iptal etmelidir dedi.
Sivil toplum kuruluşları, Türk Veteriner Hekimler Birliği ve diğer kurum ve kuruluşlar olmak üzere bu yasa tasarısının sokak hayvanı popülasyonunu kontrolüne ilişkin çözüm getirmeyeceğini, kısa sürede mevcut popülasyonu iki katına çıkaracağını, dolayısıyla mevcut durumda bunun hem insan hem hayvan sağlığı için çeşitli üzücü durumlara sebebiyet vereceğini Tarım Komisyonu ve Genel Kurulu'nda olmak üzere her platformda dile getirdik. Dolayısıyla yasa değişikliğine ilişkin sunulan gerekçeleri artacağı belirttik. 2 Ağustos'tan bugüne popülasyonun tüm üzücü sonuçlarının ve hayvanlara yönelik katliam ve şiddetin de artmaya devam ettiğini hep birlikte görüyoruz. Hayvanların popülasyonunun kontrol edilmesinde gerekli adımlar etkin kısırlaştırma ve etkin kamu denetim sistemini uygulanarak hayvan üretim satış yasaklanması, terk etme ve şiddet fiillerinin cezai yaptırımlara getirilmesidir. En önemli ilk adım etkin kısırlaştırmanın düşük maliyetli, uygulanabilir ve kapsayıcı bir anlayışla sürdürülebilir hale getirilmesidir. 2 Ağustos'tan itibaren yasanın teknik olarak uygulanması imkansız maddeleriyle beraber bakım evi olan tüm şehirlerde zaten dolu olan bakım evlerinin hayvanların barınaklarda tutulmasını emreden yeni değişikliklerle beraber tamamen dolu hale geldiği, kısırlaştırmaların ancak bakım evlerinden sahiplenilen hayvanların sayısına denk olarak kadar düştüğü, kanun ve uygulama yönetmeliğiyle beraber sahiplenmeye birçok engel getirildiği, bakım evlerinde yer açmaya çalışan belediyelerin hayvanları katletmesinin yoluna başladığı, veteriner hekimlerin meslek etiklerinin dışında çıkmaya zorlandığı, bu süreçte valilerin sorumluluğu üstesinde atma gayesiyle belediyeleri yaptıkları sorumsuzca dayatmaların çoğaldığı, geçmişte katliam yapan belediyelerin tekrar katliam yapmalarının önünün açıldığı, çözüm üretmek isteyen belediyelerin ise dayatmalar karşısında eli kolu bağlı bir şekilde anlık reflekslerle çözüm üretmeye giriştiği, sonuç olarak popülasyonun arttığı her gün katliamlarla dolu bir 6 ay geçirdik. Geçtiğimiz 6 ay bizlere hayvan nüfusunun durdurulamayacak bir şekilde artmaya başladığının göstergesidir.
Bu süre içerisinde Ocak ayı henüz bitmediği için sayılmamasına rağmen başladığımız bugün bu yandan toplamda 11.129 imza toplayarak meclise gönderildi. Türkiye genelinde nüfus bakılmaksızın 1080 ilçe ve beldede köylere de hizmet verecek şekilde bir dönüm arazi üzerine kurulup 2 konteyner ve 12 bölümlük alanlardan oluşan uygulanabilir, sürdürülebilir ve düşük maliyetli kısırlaştırma ve ilk yardım ünitelerinin kurulması ve kısırlaştırılan hayvanların bir haftalık iyileşme sürecinin ardından alışık oldukları alanlara bırakılması, kısırlaştırıldıktan sonra yerine bırakılan hayvanların sürüleşmeyecek şekilde belediyeler tarafından tedbirlerinin alınması, tekrar alındığı yere bırakılamayacağı durumda olan engelli ve davranış bozukluğu geliştirerek saldırganlaşan hayvanların rehabilite ederek barınaklarda bölgesel iyileşme alanlarına kurulması, hayvan üretim ve satışı, terk etme ve şiddet fiillerinin cezai yaptırım getirilmesi, kamu tarafından 20 senedir yapılan etkin denetimin merkezden sağlanarak yerel yönetimlerin görev ve sorumlulukları sürdürülmesine sağlanmalıdır. Böylece haftada 10 kısırlaştırmanın yapılabileceği ünitelerde ilk senede 500 bin köpeğin, 2023 yılında 260 bin köpeğin kısırlaştırdığı 320 bakım evinin kısırlaştırma kapasitelerinin iki katına çıkarılarak 500 bin köpeğin, 11 bin özel klinik ve 29 veterinerlik fakültesinin desteği alınarak 500 bin köpeğin kısırlaştırılıp aşılanarak yıllık toplam kısırlaştırma kapasitesinin 1,5 milyona çıkarılması ve ilk sene üreme, ikinci senede popülasyon kontrolünün sağlanabilmesi. Bu somut gerçekler ışığında Anayasa Mahkemesi'nin yasayı iptal etmesi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kanunun ana öznesi olan sivil toplum kuruluşları, veteriner hekimler, üniversiteler, hukukçular, belediyeler ve diğer bileşenlerle görüşüp popülasyon kontrolünün sağlanacağı şekilde düzenlenerek kanunlaştırılması talebimizdir.